Merhaba para avcıları, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye'de milyonlarca insanın ortak hayali olan bir konuyu konuşacağız. Sıfırdan başlayarak nasıl zengin olunur? Eğer bir kenara koyacak büyük bir sermayeniz yoksa, ailenizden size kalacak bir miras beklentiniz yoksa ve kendi imkanlarınızla finansal hayatınızın kontrolünü ele almak istiyorsanız bu video hayatınızın en önemli yol haritası olacak. Çoğumuz zenginliğin sadece çeşitli olanlara veya zaten zengin doğmuş olanlara ait olduğunu düşünürüz. Ama bu büyük bir yanılgıdır. Zenginlik bir şans işi değil, bir strateji işidir. Ve bu stratejinin temelinde herkesin uygulayabileceği üç altın kural yatar. Bugün bu kuralları detaylı bir şekilde açıklayacak, Türkiye'deki somut örneklerle destekleyecek ve bu kuralları nasıl hayatınıza entegre edeceğinizi adım adım göstereceğim. Hazır olun çünkü bugün öğrendikleriniz finansal geleceğinize dair tüm bildiklerinizi kökten değiştirebilir. Başlamadan önce bu değerli bilgileri kaçırmamak için hemen şimdi Para Avcısı ailesine katılın ve kanala abone olmayı unutmayın. bir. Altın Kural. Para kazanma kapasiteni maksimize et. Zengin olmanın ilk ve en önemli kuralı birikim yapmak veya yatırım yapmak değil, para kazanma kapasitenizi maksimize etmektir. Düşük bir gelirle ne kadar tasarruf yaparsanız yapın zengin olmanız neredeyse imkansızdır. Enflasyon paranızın alım gücünü eritir ve hayalleriniz her geçen gün sizden uzaklaşır. Bu yüzden önceliğiniz harcamaları kısmak değil, gelirinizi artırmak olmalıdır. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Üç temel yoldan bahsedebiliriz. A. Kendi alanınızda uzmanlaşın ve maaşınızı katlayın. Çalıştığınız sektörde en iyilerden biri olmak, maaşınızı ikiye hatta üçe katlamanın en garantili yoludur. İşvereninize vazgeçilmez olduğunuzu kanıtlayın. Bunun için iki şey yapmalısınız. Sürekli öğreke öğrenme. Alanınızla ilgili en son trendleri, teknolojileri ve bilgileri takip edin. Online kurslar, seminerler, makaleler. Bunlar için harcadığınız her kuruş size size çok daha fazlasını geri getirecektir. Değer yaratma. Sadece size verilen işleri yapmakla kalmayın. Şirketinizin bir problemini çözün, yeni bir fikir sunun veya bir süreci daha verimli hale getirin. Değer yaratanlar her zaman daha fazla kazanır. B. Yan gelir kaynakları oluşturun. Tek bir maaşa bağımlı kalmak finansal özgürlüğe giden yolda en büyük engellerden biridir. Kendinize ana işiniz dışında para kazanabileceğiniz ek yollar bulun. Bu yollar yeteneklerinizi veya hobilerinizi kullanarak yaratılabilir. Ben freelance çalışma. Eğer iyi bir yazılımcı, tasarımcı, metin yazarı veya tercümansanız Upwork, Bionlook gibi platformlarda yeteneklerinizi satabilirsiniz. Şimdi danışmanlık, kendi işinizde edindiğiniz tecrübeleri küçük işletmelere danışmanlık yaparak paraya çevirebilirsiniz. Ben online eğitim. Bildiğiniz bir konuda online kurslar hazırlayabilir ve bunları Udemy veya kendi web siteniz üzerinden satabilirsiniz.
Bu bir yandan para kazanırken bir yandan da kendi kişisel markanızı oluşturmanızı sağlar. Z, girişimciliğe adım atın. Gerçek servet genellikle başkalarının problemlerini çözen işlerden gelir. Büyük bir sermayeniz yoksa bile düşük maliyetli girişim fikirleri bulabilirsiniz. E-ticaret. Etsy'de el yapımı ürünler satmak veya dropshippingle kendi sanal mağazanızı kurmak çok düşük maliyetlerle başlayabileceğiniz işlerdir. Hatta içerik üretimi, YouTube kanalınız gibi bir blog veya podcast başlatarak pasif gelir elde edebilirsiniz. Unutmayın, zenginliğe giden yol biriktirmekten değil kazanmaktan geçer. İlk hedefiniz gelir akışlarınızı çe- çeşitlendirmek ve para kazanma kapasitenizi sürekli olarak artırmaktır. iki. Altın kural. Paranızı akıllıca çalıştırın. Birikim değil yatırım. Çoğu insan parayı bankada tutarak veya yastık altında saklayarak biriktirdiğini düşünür. Ancak bu parayı kendi ellerinizle enflasyona teslim etmektir. Birikim paranın değerini korur ama onu büyütmez. Zenginliğe giden ikinci altın kural parayı çalıştırmaktır. Peki paranızı nasıl akıllıca çalıştıracaksınız? Bileşik getirinin gücü. Bileşik getiri elde ettiğiniz karın yeniden yatırılarak daha da fazla kar getirmesi prensibine dayanır. Einstein'ın bile dünyanın en büyük gücü olarak tanımladığı bu prensip küçük bir kar topunu yuvarladığınızda nasıl bir çığa dönüşeceğinin finansal karşılığıdır. Erken yaşta küçük miktarlarda bile olsa yatırım yapmaya başlamak bu çığ etkisini başlatır ve uzun vadede inanılmaz sonuçlar doğurur. Yar doğru yatırım araçları, hisse senetleri, yatırım denilince akla ilk gelenlerden biri. Ama rastgele hisse almak yerine büyüyen, karını artıran ve güçlü bir yönetim ekibine sahip şirketlere ortak olun. Gayrimenkul. Her ne kadar ev fiyatları çıldırmış olsa da bir evin tamamını almak zorunda değilsiniz. Gayrimenkul yatırım fonları, Z Y F veya arsa yatırımı gibi alternatiflerle küçük sermayelerle gayrimenkul piyasasına girebilirsiniz. Veya kripto paralar. Yüksek riskli olsalar da Bitcoin ve Ethereum gibi köklü kripto paralar uzun vadede yüksek getiri potansiyeli sunar. Ancak bu piyasaya sadece kaybetmeyi göze alabileceğiniz birikiminizle girin. Değerli madenler. Altın ve gümüş özellikle belirsiz ekonomik dönemlerde birikimlerinizi enflasyona karşı korumanın en güvenli yollarından biridir. Unutmayın, yatırım biriktirmenin bir sonraki seviyesidir. Biriktirdiğiniz parayı izlediğinde size daha fazla para kazandıracak varlıklara yönlendirdiğinizde zenginliğe giden yolda en büyük adımı atmış olursunuz. üç. Altın kural. Pasif gelir kaynakları oluşturun. Zenginlerin en büyük sırrı sadece aktif olarak çalıştıklarında değil uyurken bile para kazanmalarıdır. Bu da bizi üçüncü altın kurala getiriyor. Pasif gelir kaynakları oluşturun. Pasif gelir sizin doğrudan çabanız olmadan size sürekli para kazandıran gelirlerdir. En büyük finansal özgürlük gelirinizi aktif çabanızdan ayırdığınız anda başlar. Peki pasif gelir nasıl oluşturulur?
Ve temettü hisseleri, karının bir kısmını düzenli olarak hissedarlarına dağıtan şirketlere yatırım yapın. Bu hisseler size her dönem düzenli bir nakit akışı sağlar ve bu akışı yeniden yatırım yaparak bileşik getirinin gücünü en üst seviyede kullanabilirsiniz. De kira geliri, gayrimenkul alarak veya gayrimenkul yatırım fonlarına yatırım yaparak kira geliri elde edin. Yanında dijital ürünler, e-kitap, online kurs veya yazılım gibi dijital ürünler oluşturun. Bu ürünler bir kez üretilir ve defalarca satılabilir. dört. İçerik monetizasyonu. YouTube kanalınız gibi bir blog veya podcast oluşturarak reklam gelirleri, sponsorluklar veya affiliate pazarlama üzerinden pasif gelir elde edin. Unutmayın, pasif gelir bir hedef değil, bir sonuçtur. Aktif gelirinizle ve akıllı yatırımlarınızla size sürekli para kazandıracak varlıklar oluşturduğunuzda pasif gelir kendiliğinden ortaya çıkar. Sonuç, zengin olmak bir şans oyunu değil, bu üç altın kuralı doğru bir şekilde uygulamanın sonucudur. Anneni para kazanma kapasitenizi maksimize edin. Maaşınızı artırın, yan gelir kaynakları oluşturun ve girişimciliğe adım atın. Paranızı akıllıca çalıştırın. Biriktirmek yerine yatırım yapın ve bileşik getirinin gücünü kullanın. Ben pasif gelir kaynakları oluşturun. Uyurken bile size para kazandıracak varlıklar inşa edin. Bu yolda atacağınız en önemli adım bugün harekete geçmektir. Küçük adımlarla başlayın. Bugün bir online kursa kaydolun, yüz T L'lik bir hisse senedi alın veya bir girişim fikri için araştırma yapın. Unutmayın, en kötü yatırım yapılmayan yatırımdır. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenerek daha fazla kişinin bu bilgilere ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Paranız sizinle olsun.